Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'in Mehmet Efendi Cami civarında üç artı bir yüz kırk metre kare bir dairenin tanıtımını yapıyoruz. Cadde üzerinde olan giriş kat bir dairemiz. Güzel, sıfır masraflı. Yaşı yirmi yirmi beş civarında. Elit bir bölgede, pazara yakın, çarşıya yakın. Efendime söyleyeyim, İmam Hatip yanımızda. Daha sonra ilk öğretim okulları, liseler her tarafa yakın. E, Gönen Kaplıcalar Caddesi'ne yakın. Elit bir bölgede olan bu dairemizin detaylı çekimleri için buyurun içeri doğru geçelim, devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde bizi bir koridor karşılıyor. Buradan yine karşı tarafa geçiyoruz. Burası küçük bir oturma odası. Boyası, badanası yeni yapılmış. Yani hiç masraf yok desek yeridir. Gördüğünüz gibi salonun içerisinde karşı salondan odaya geçiş var. Yani burası ne diyoruz? Salon, salomaç şeklinde olmuş. Kapılarımız gördüğünüz gibi yeni yapılmış. Masrafımız kapılarda yok. Boya masrafımız yok. Evet. Salon kısmına geçince bizi geniş bir salon karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Burası Kurtuluş Mahallesi. Mehmet Efendi Cami civarında giriş kat. üç katlı bir dairenin, binanın alt kattaki dairesi. Evet, salondan yine çıkınca koridora geçiyoruz. Koridorda bizi kibar bir, güzel bir portmanto karşılıyor. Gördüğünüz gibi vernikleri yeni atılmış. Eskitme tipi.
Kullanışlı bir dairemiz. Evet, salondan yine devam edince karşımızda mutfak var. Mutfakta yine arka tarafında geniş bir kileri var. Değerli takipçilerimiz. Hani deriz ya, mutfak var, kiler yok. Oda var, balkon yok. Evet, burada hepsi var. Gördüğünüz gibi mutfak dolapları bu şekilde kullanışlı. Evet, tezgahımız bu şekil. Alt dolaplarımız. Evet, bu arka tarafta kiler var demiştik. Orasını da sizlere gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi burası mutfağın içinden bahçe tarafına geçen bir kiler. Evet, kilerimizi tanıttık. Evet, burası güzel bir büyük, bayağı bir büyük mutfak. Evet, mutfaktan yine aynı şekilde koridordan sağa doğru dönünce karşımızda bizi yatak odası karşılıyor. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi yüz kırk metrekare üç artı bir Mehmet Efendi civarında bulunan giriş kat, doğal gazlı kombili bir dairemiz. Evet, yatak odasından geçince sağ tarafımızda yine bir odamız var. Odaların hepsi geniş. Bu odadan yine bahçeye geçen bir kapısı var değerli takipçilerimiz. Şu anda kapanmış. Gördüğünüz gibi arkasında bir balkonu var. Bu bahçenin kullanım hakkı mal sahibinin söylemine göre alt kattakine ait. Evet, buradan yine sağ tarafımızda banyo var. Duşakabin, klozet ve lavabo, lavabonun dolapları. Burada yine sağ tarafımızda normal bir tuvaletimiz var. Evet, buradan da çıkınca yine Salonumuzdan devam ediyoruz. Evet, salona geçmeden şu koridoru şu şekilde sizler için gösterelim değerli takipçilerimiz. Kapılarımız yeni. Boya badanamız yeni. Yani dairemiz ne olmuş? Elden geçmiş, sıfır ayarında bir dairemiz. Detaylı bilgi için iç açıklamalar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız var. Fiyatı da iç açıklamalar kısmında yazıyor. Evet, Gönenli Mehmet Efendi Camii civarında bulunan üç artı bir ana cadde üzerinde muhteşem bir konumda bu dairemiz Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Evet değerli takipçilerimiz, ne diyoruz? Gönen Güçlü Emlak'ı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın.